Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün otomatik balık tutma makrosunu göstereceğim. AFK atarak nasıl Ayışığı sandığı sınırsız kasılır, zengin olunur. Her oyunda bu geçerli arkadaşlar. Dosyamız burada. Yönetici de açabilirsiniz normalde. Dosyamızı açtık, tamam mı? Dosyamız burada. Şimdi bunun mantığı şöyle arkadaşlar. Bu F2'ye bastın, oltayı kendi gönderdi ve ekranda gördüğünüz gibi yeşil bir iz çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunun mantığı bu ekrandaki yeşil kare boyutundaki her ekranı izler. Oltanın gelip gelmediğini anlar. Oltaya balığın yapıştığında kırmızı imleç gittiği için hemen oltayı geri çeker ve böylece şey yapar. Ban riski sıfır arkadaşlar. Ban riskinin sıfır olmasının sebebi ise DLL inject gibi olmadığı, sadece kendi bilgisayarınızda çalıştırıyorsunuz. Hani Craftrise sizi bir göremez, hani yakalayamaz, anladınız mı? Bu kadar da basit. Gördüğünüz gibi böyle. Yapamayanlar için Discord'umu açıklamaya bırakacağım indirme linkiyle beraber. İndiremeyenler için yardımcı olacağım yani. Bir tane daha tutsun. Videoyu kapatayım, çok uzun olmasın. Bir de gereksinimi var bir tane. Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar neyse durduralım. Arkadaşlar video ayarlarından tamamını açık yapıyorsunuz ve böylece artık hani ekranı izleyebiliyor. Bu kadar basit. Yapamayanlar için şehrimi falan bırakacağım. Hadi görüşürüz.